Çanakkale geçilmez. Dur İngiliz, dur dünya, dur yolcu. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Ama üç yıl sonra Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminde Osmanlı İmparatorluğu ve Almanların mağlubiyetiyle sonuçlanınca bu mağrur İngiliz tek kurşun atmadan Çanakkale'yi geçmiştir ve gelip bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'u işgal etmiştir tek kurşun atmadan. Ne verdi de gönderdi denilen İstanbul'a bin dokuz yüz on sekizde geliyor bu İngilizler. Ne aldı da geldi? Nasıl geldi? bin dokuz yüz yirmi üçe kadar İngiliz işgali sürecektir. Halife Padişah İslam Birliği lideri İstanbul'dadır ve, e, halifeye bağlı Araplar İngiliz askerleri önderliğinde Mısır'dan, Hicaz'dan, Yemen'den kopup gelmektedir. Nasıl? Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük teknolojik yatırımı olan Hicaz, Şam demiryolunu kullanarak. Adana'nın kurtuluşu beş Ocak'tır. Antep'in adı Gazi'dir. Urfa'nın adı Şanlı'dır. Bunlar nereden kurtulmuş? Ne zaman mücadele vermiş? Kime karşı mücadele vermiş? Neden Gaziantep olmuş? Neden Şanlıurfa olmuş? Bir araştırın bakın arkadaşlar. Ve Kurtuluş Savaşı bin dokuz yüz yirmi üçte sonuçlandıktan sonra İngilizler İstanbul'dan ve Çanakkale'den tekrar defolup gitmişler. İstanbul ikinci kez beş yıl sonra fethedilmiştir Cumhuriyet orduları tarafından. Çanakkale'de neden ölmedi bu, Filistin'de neden ölmedi bu denilen Mustafa Kemal'in önderliğinde Anadolu'da kurtuluş mücadelesi tamamlanmış ve Anadolu halklarının, Türkiye halklarının İngilizce, Yunanca, Fransızca konuşmasının önü kesilmiştir arkadaşlar. Yoksa şimdi, e, Filipinler gibi, Singapur gibi, Hindistan gibi bizler de süper İngilizce konuşuyor olabilirdik. Eğer ki Mustafa Kemal ve arkadaşları Anadolu'da kurtuluş mücadelesini verip yepyeni bir oluşuma geçmeselerdi. Siz ne diyorsunuz? Siz nasıl okuyorsunuz bu olayları? Yorumlara yazarsanız memnun olurum. Ne verdi de gitti çok, e, yazacaksınız. Ne aldı da geldi? Nasıl geldi? Bakın oraya Google'da yazıyor, çiziyor bu öyle şeyler. Okumayı yazmayı da öğrendi halkımız. E, cahil değil hamdolsun. Tavsiye ederim araştırma yapmanızı.